Ceza ve infaz hukuku uygulamaları dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, infaz kurumlarının türleri, ceza infaz kurumlarının kuruluş ve idaresi, kapalı ceza infaz kurumları, açık ceza infaz kurumları. İnfaz kurumlarının türleri şunlardır. bir. Kapalı ceza infaz kurumları. iki. Kadın kapalı ceza infaz kurumları. üç. Açık ceza infaz kurumları. dört. Çocuk eğitim evleri. beş. Gözlem ve sınıflandırma merkezleri. Ceza infaz kurumlarının kuruluş ve idaresi. Ceza ve tutukevleri Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen yerlerde kurulur. Kural olarak mahkeme bulunan her yerde bir ceza infaz kurumu veya tutukevi bulunmaktadır. Kapalı cezaevlerinin dış güvenliği İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan Jandarma Teşkilatı tarafından sağlanmakta, bu ceza ve infaz kurumlarındaki tutuklu ve hükümlülerin nakil işlemleri de bu kuvvet tarafından yürütülmektedir. Hiyerarşik yapıya göz atılacak olursa, Ceza İnfaz Kurumları Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne bağlıdır. Tutuklu ve hükümlülerin izin, nakil, açık ceza infaz kurumundan ayrılma, duruşmaya veya hastaneye sevk, eğitim ve meslek eğitimi, tahliye sonrası koruma, ödenekler gibi işlemleriyle bakanlıkça atanan ceza infaz kurumu personelinin atama, nakil, izin, sicil, terfi, disiplin gibi işlemleri bu genel müdürlük tarafından yürütülür. Kurumun bulunduğu yer Cumhuriyet Başsavcısı kurumun gözetiminden ve denetiminden sorumludur. İş bölümü gereği infaz işlerinden sorumlu olan Cumhuriyet Savcısı, Ceza İnfaz Kurumu'ndan sorumludur. Kurum müdürü, yüksekokul mezunu olup ceza infaz kurumundaki başarılarıyla temayüz etmiş kişilerden mesleği idare memuru olarak sınavla alınmış kişiler arasından atanır. Müdür, kurumun yönetim, gözetim, denetim, temizlik, infaz, güvenlik, iş yurdu ve eğitim çalışmaları ile sosyal faaliyetlerinden ve kurumun tüm işlemlerinden sorumludur. Kapalı Ceza İnfaz Kurumları. Kapalı Ceza İnfaz Kurumları, iç ve dış güvenlik görevlileri bulunan, firara karşı teknik, mekanik, elektronik veya fiziki engellerle donatılmış, oda ve koridor kapıları kapalı tutulan ancak mevzuatın belirttiği hallerde aynı oda dışındaki hükümlüler arasında ve dış çevre ile temasın olanaklı bulunduğu, yeterli düzeyde güvenlik sağlanmış ve hükümlünün gereksinimine göre bireysel, grup halinde veya toplu olarak iyileştirme yöntemlerinin uygulanabileceği tesislerdir. Yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumları ise daha da sıkı güvenlik rejimine tibi, hükümlülerin bir veya üç kişilik odalarda barındırıldıkları tesislerdir. Bu kurumlarda bireysel veya grup halinde iyileştirme yöntemleri uygulanır.
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum olanlar ile süresine bakılmaksızın suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, yönetmek veya bu örgütün faaliyeti çerçevesinde, Türk Ceza Kanunu'nda yer alan, insanlığa karşı suçlardan, kasten öldürme suçlarından, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan, devletin güvenliğine karşı suçlardan, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlardan mahkum olanların cezaları, bu kurumlarda infaz edilir. Kadın kapalı ceza infaz kurumları ise, kadın hükümlülerin hapis cezalarının infaz edildiği kurumlardır. Bu kurumlarda iç güvenlik görevlileri kadınlardan oluşturulur. Çocuk kapalı ceza infaz kurumları ise çocuk tutukluların ya da çocuk eğitim evlerinden disiplin veya diğer nedenlerle kapalı ceza infaz kurumlarına nakillerine karar verilen çocukların barındırıldıkları ve firara karşı engelleri olan iç ve dış güvenlik görevlileri bulunan eğitim ve öğretime dayalı kurumlardır. on iki on sekiz yaş grubu çocuklar. Cinsiyetleri ve fiziko gelişim durumları göz önüne alınarak bu kurumların ayrı ayrı bölümlerinde barındırılırlar. Bu hükümlüler, kendilerine özgü kurumun bulunmadığı hallerde, kapalı ceza infaz kurumlarının çocuklara ayrılan bölümlerine yerleştirilirler. Bu kurumlarda çocuklara eğitim ve öğretim verilmesi ilkesine tam olarak uyulur. Gençlik kapalı ceza infaz kurumları, cezanın infazına başlandığı tarihte on sekiz yaşını bitirmiş olup da yirmi bir yaşını doldurmamış genç hükümlülerin cezalarını çektikleri, eğitim ve öğretim esasına dayalı, firara karşı engelleri olan, iç ve dış güvenlik görevlileri bulunan kurumlardır. Açık Ceza İnfaz Kurumları. Açık Ceza İnfaz Kurumları, hükümlülerin iyileştirilmelerinde, çalıştırılmaları ve meslek edindirilmelerine öncelik verilen, firara karşı engelleri ve dış güvenlik görevlisi bulunmayan, güvenlik bakımından kurum görevlilerinin gözetim ve denetimiyle yetinilen kurumlardır. Doğrudan açık kuruma alınacak hükümlüler. Açık Ceza İnfaz Kurumlarına ayrılma yönetmeliğine göre, terör suçları, örgüt faaliyeti kapsamında işlenen suçlar ile cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar hariç olmak üzere, kasıtlı suçlardan toplam üç yıl veya daha az süreyle hapis cezasına mahkum olanların, taksirli suçlardan toplam beş yıl veya daha az süreyle hapis cezasına mahkum olanların, adli para cezası hapis cezasına çevrilenlerin, dokuz altı bin dokuz yüz otuz iki ve iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu gereğince tazyik hapsine tabi tutulanların cezaları doğrudan açık kurumlarda yerine getirilir. Kapalı kurumdan açık kuruma ayrılacak hükümlüler. Açık ceza infaz kurumlarına ayrılma yönetmeliğine göre hükümlülerden, toplam cezaları on yıldan az olanlar bir ayını, on yıl ve yukarı olanlar ise onda birini kurumlarda infaz edip, iyi halli olan ve koşullu salıverilme tarihine yedi yıl veya daha az süre kalanlar, Müebbet hapis cezasına mahkum olup, koşullu salıverilme tarihine beş yıl veya daha az süre kalanlar. Cezaları yüksek güvenlikli kapalı kurumlar veya diğer kapalı kurumların yüksek güvenlikli bölümlerinde infaz edilenlerden, toplam cezalarının üçte birini bu kurumlarda iyi halli olarak geçiren ve koşullu salıverilme tarihine üç yıl veya daha az süre kalanlar, açık kurumlara ayrılabilir. Açık kurumlara ayrılabilmek için, ayrıca, yirmi altı Eylül iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk iki, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz seksen sekiz ve yüz doksanıncı maddeleriyle bir Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli ve Mülga yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz üç, dört yüz dört, dört yüz doksan bir, üç, dört, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan dört, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz ve dört yüz doksan dokuzuncu maddelerinden mahkum olanların koşullu salıverilme tarihine beş yıldan az süre kalması. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz iki ve yüz üçüncü maddeleriyle eşe karşı işlenen seksen iki bir D, seksen altı üç A ve doksan altı iki B maddeleri ve bir Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli ve Mülga yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz on dört, dört yüz on altı bir, dört yüz on sekiz bir maddeleriyle eşe karşı işlenen dört yüz kırk dokuz bir, dört yüz elli altı ve dört yüz elli yedi bir maddelerinden mahkum olanlar ile adli suçlardan hükümlü olup yabancı uyrukluların koşullu salıverilme tarihine üç yıldan az süre kalması. yirmi dokuz Temmuz iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz elli dokuz sayılı Topluma Kazandırma Kanunu. otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve Mülga dört bin dört yüz yirmi iki sayılı Çıkar Amaçlı Suç Örgütleriyle Mücadele Kanunu'nun on dördüncü maddesi ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Kanunun iki yüz yirmi birinci maddesinden yararlananların koşullu salıverilme tarihine iki yıldan az süre kalması. Terör ve örgütlü suçlardan hükümlü olup, mensup oldukları örgütten ayrıldıkları idare ve gözlem kurulu kararıyla tespit edilenlerin koşullu salıverilme tarihine bir yıldan az süre kalması şartı aranır. Birden fazla cezanın toplanarak infazı halinde, açık kuruma ayrılmada esas alınacak suç, koşullu salıverilme tarihine en az sürenin arandığı suçtur. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz iki ve yüz üçüncü maddeleriyle eşe karşı işlenen seksen iki bir D, seksen altı üç A ve doksan altı iki B maddeleri ve bir Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli ve Mülga yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz on dört, dört yüz on altı bir, dört yüz on sekiz bir maddeleriyle eşe karşı işlenen dört yüz kırk dokuz bir, dört yüz elli altı ve dört yüz elli yedi bir maddelerinden mahkum olanlar ile adli suçlardan hükümlü olup yabancı uyrukluların koşullu salıverilme tarihine üç yıldan az süre kalması.
yirmi dokuz Temmuz iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz elli dokuz sayılı Topluma Kazandırma Kanunu, otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve Mülga dört bin dört yüz yirmi iki sayılı Çıkar Amaçlı Suç Örgütleriyle Mücadele Kanunu'nun on dördüncü maddesi ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Kanunun iki yüz yirmi birinci maddesinden yararlananların koşullu salıverilme tarihine iki yıldan az süre kalması. Terör ve örgütlü suçlardan hükümlü olup, mensup oldukları örgütten ayrıldıkları idare ve gözlem kurulu kararıyla tespit edilenlerin koşullu salıverilme tarihine bir yıldan az süre kalması şartı aranır. Birden fazla cezanın toplanarak infazı halinde, açık kuruma ayrılmada esas alınacak suç, koşullu salıverilme tarihine en az sürenin arandığı suçtur. Haklarında iyi hal kararı verilse bile, beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı kanunun kırk dördüncü maddesinde sayılan eylemlerden dolayı toplam beş ve daha fazla hücreye koyma cezası alıp, son hücreye koyma cezasının kaldırılması üzerinden bir yıl geçmemiş olanlar. Terör ve örgütlü suçlardan hükümlü olup, altıncı maddenin ikinci fıkrasının C ve Ç bentleri dışında kalanlar, açık kurumlara ayrılamaz. Ayrıca, koşullu salıverilme kararı geri alınanların, geri alınan cezalarının tamamı, denetimli serbestlik tedbirinin ihlali sonucunda, koşullu salıverilme tarihine kadar olan sürenin tamamı. Çocuk eğitim evleri hariç, kapalı kurumlardan firar edenler ile açık kurumlardan ikinci kez firar etmiş olanların, firar tarihinden önce kesinleşmiş olan cezaları ve koşullu salıverilme tarihine kadar kesinleşerek infazına başlanacak olan cezalarının tamamı. iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu gereğince verilen hapsen tazyik veya tazyik hapisleri dışında, diğer kanunlarda düzenlenen tazyik, disiplin veya zorlama hapislerinin tamamı, kapalı kurumlarda infaz edilir. Diğer cezalar, yönetmelikte aranan koşulların bulunması halinde açık kurumlarda infaz edilebilir. Kapalı kurumda hükümlü olup, işlediği iddia olunan başka bir suçtan dolayı haklarında dört Aralık iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüzüncü maddesine göre tutuklama kararı verilenler, yaş, sağlık durumu, bedensel veya zihinsel yetenekleri bakımından çalışma koşullarına uyum sağlayamayacakları idare ve gözlem kurulu kararıyla saptananlar, bu durumları devam ettiği sürece açık kurumlara ayrılamaz.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.